Neritik zon, zona ait bir kireç taşı kütlesine sahip. Zirve. Neritik zon sıfır ile iki yüz metre aralığındaki şeydir. Deniz canlılarının yaşadığı şey.
Deniz oraya kadar yüksek mi?
Bir zamanlar deniz tabanı her taraf.
Bu Kepez'de diyorlar ya e,
Ağrı Dağı'yla.
Deniz fosillerinin bazı yükseltilerde bulunduğu söylenir zaten.
iskele babaları.
Çok zengin Anadolu.
Evet.
Çok zengin.
Aha.
Ben Malatya'da şey gördüm ya, deniz e, şeyi fosili onu gördüm.
Ahmet Bey, Melis Hanım, sizi de benim de üstadım,
Adalet var mı?
Estağfurullah, estağfurullah.
dağcımız, uluslararası dağcımız Cemal Ulagay.
Estağfurullah.
Siz geçin öne.
Ertuğrul Ertuğrul.
Size e, Ertuğrul, çok özür dilerim.
Pardon, biz
Bugün kafam çok yorgun. Size sadece değil, lütfen size göre sağınıza bakın. Size Bey Dağları ve Torosların şu an görülen zirvelerini, doruklarını buradan size anlatıverecek kısaca.
Ya,
Ondan sonra resim çektireceğiz.
ya arkadaşlar ben bu sürpriz oldu. Tabii ben de hazırlıksızım ama aa, yani aklımda olanları sizinle paylaşayım.
Ya şurası Kızlar Sivrisi, burası Dastar Atacağı falan gibi.
Ee, öncelikle bu e, bizim coğrafyamız biliyorsunuz altmış beş milyon yıl önce başlayan Alp Himalaya e, hareketliliğinin bir ürünü. Alp Himalaya sistemine dahil bir, bir coğrafyanın üzerindeyiz. Ee, yani bu Bey Dağları en son oluşan, en son karalaşan, Anadolu'da en son karalaşan yer e, bizim bu dağlarımız, Bey Dağları, Antalya Dağları.
Ali Bey, yaramazlık yap.
Örneğin işte e, üç milyon yıl önce falan kuş olup burada uçsaydık muhtemelen sadece tepelerini görüyor olurduk. Bu kıyıdaki dağlar gör, yani yanında geçerken fark etmişsinizdir muhtemelen, çok keskin çıkması çok zor dağlar.
Ali.
Çünkü en genç dağlar. E, yükseklikleri çok fazla olmamakla birlikte en genç dağlar bunlar. Arkada Kızlar Sivrisi, işte merkezi Bey Dağları platosu çok daha yüksek olmasına rağmen çok kolay, yani e, o taşlık, kayalık e, e, yapı yok olmuş tamamen. E, ne derler? Daha rahat yürünebilecek bir hale gelmiş. Şimdi bu dağları haritada bugün halk arasında söylenen isimleriyle bulamazsınız. Mesela karşıda en solda gördüğünüz orası Kur'an Dağları olarak geçer halk arasında. Bu sol tarafta en son karlık alan dibinde Koran diye bir boğaz var orada. O boğazda ismini alıyor olabilir. Ee, e, o iki bin, e, iki bin dört yüz yetmiş küsur civarında, yani üç dört tane zirvesi var. Hemen arkada takip ettiğinizde Sak kentin arkasında şey e, ne derler, Sak kentin arkasındaki dağın ismi gelmedi aklıma.
Tunç var, Bakır var, Eren var.
Yok yok hayır. Tunç şu e, Bakırlı, Bakırlı da e, şu bu dağların hepsi aslında arkadaşlar şu karşıda gördüğünüz e, Tunç da en en
Bakır, Bakırlı da.
Çalbalı var.
sağdaki halk arasında, yani bizim bildiğimiz Tunç Dağı ama Kemikli Dağ, Develi Dağ diye de isimlendirilir. üç dört tane zirvesi var onun. Bu dağların hepsine bir de e, Bakırlı Dağ diyorlar. Çünkü güneş vurduğunda bakır gibi bir renk alır, bakır gibi yansır. E, bunların hepsi iki binin üzerinde dağlar. E, bunun e, arkasında siz burada görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Alakır'ı görebiliyor muyuz şu adam?
Alakır bunun arkasında bir vadi.
Arkasında.
Şimdi o en e, buz e, Soldaki dağın bir yanında bir çıkıntı daha var.
Tabii Alakır'ın özelliğini biliyorsunuz. Ne yazık ki orada onca dirence rağmen baraj yaptılar.
Bir çıkıntı dağ daha var. Orası da Kartal Dağı veya Saklı Doruk olarak geçer. iki bin beş yüzün üzerinde dağlar bunlar. Ee, en arkada gördüğünüz, Antalya'da ilk baktığınız karı, kar yağdığında ilk gördüğünüz yer ve en son karın kalktığı yerde Ziyaret Dağı'dır. O da iki bin sekiz yüz yirmi dört rakımlı bir dağdır. Ee, e, Elma, e, e, daha doğrusu Bey Dağları Doğu Platosu'na ait bir dağdır orası. Sımandır Yaylası var altında, bileniniz vardır muhtemelen, gitmişsinizdir. Bunlar Kıyı Bey Dağları. Şurası, şurası Geyik Sivrisi denilen ülkemizin en zor çıkırılan yeri. Mesela Ağrı'ya rahatlıkla çıkabilirsiniz hepiniz. Performanssız akciğerinizi e, oraya aklimatize ederek aklimatizasyonu oraya çıkabilir. Ama buraya çıkmak için teknik bilgiye sahip olmanız lazım. on üç saat süren e, bir çıkış iniş, çıkışı inişi var.
Altı ay önce birisi öldü zaten. Finikeli bir dağcı arkadaş öldü.
E, ya evet, şey kazalar kazalara açık bir yer.
Ukraynalı bir kadın da öldü.
Ee, özetle söyleyebileceğim bu. Yani sizin sormak istediğiniz şeyler varsa.
Peki Toro, Toro, Toros'un manasında boğa olduğunu da
Boğa.
Evet, Toros, evet, mitolojik e, bir anlam var Toros.
Bu gördüğünüz boğa çayı da aslında Toros'tan geliyor.
Evet.
Toros e, Eskişehir'den boğa demek.
boğa mı?
Tabii oradan Filiz Hanım'ın olduğu yerden e, Bakır Dağları'ndan sonraki bu bölgenin en yüksek Tahtalı Dağı, e, teleferin olduğu yeri de görebilirsiniz.
Yani
iki bin altı yüz elli metrede. E, çok teşekkür ederim Cemal Beyciğim.
evet. Rica ederim, hazırlıksızdım.
Ama bir tane Toros heykeli yok.
Sağ olun.
iki bin üç yüz altmış beş.
Hemen hemen geçmeden her